Tıpkı diğerleri gibi senelerce aynı yastığa baş koydu. Kızılelçi Nezer.
Düşmesin diye tavanın üstümüze çöktüğünü hissettim. Önce kızımı verdim, kızım.
Ee, Kahramanmaraş'tan dört gün oldu. Kırıkkale'ye geldik. Buradaki arkadaşlar bizi çağırdı. Akrabalarım onlar yardım etti. Ama geldiğimizde çok memnun kaldık. Bu yurt personeli, müdürü, personelin hepsi baştan aşağı çok aşırı ilgilendiler. Maraş'taki kadar da burada duygulandık yani bu yardımlar karşısında. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel.
Şu an ihtiyaçlarınız karşılanıyor.
Her şey karşılanıyor. Canla başla çalışıyorlar buranın personeli. Biz uyuyoruz, onlar uyumuyorlar. Yani mesai haricinde sabahlara kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çok çok rahatız yani. Bundan güzel daha bir şey olamaz.
Peki diğer girdiğiniz yer nasıldı abi müdürüm?
Oralar işte anlatmaya gerek yok. Orası vahim. Her taraf. Bilmiyoruz nasıl, ne, bundan sonra ne olacağımızı da bilmiyoruz. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin artık. Yani yapacak bir şey yok. Bu bir doğal afet. Buna katlanmak zorundayız. Ama bu Kırıkkale halkının bu yaptığını hiçbir zaman unutmayacağız.
Burada verilen her türlü hizmetten çok memnunuz. İlgi ve alakalarından dolayı öncelikle sizin huzurunuzda hepsinden ayrı ayrı teşekkür ve şükranlarımı dile getirmeye çalışıyorum. Devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Sağlık konusunda olsun, ihtiyaçlarımız konusunda olsun her türlü şeyimizi karşıladılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda. Allah bir daha böyle bir acıyı bize yaşatmasın. Antakya biliyorsunuz deprem bölgesi olduğundan dolayı yerle bir olmuş durumda. Hiçbir yaşamsal şeyi olmamasına rağmen biz açık alanda elimizden geldiğince kendimizi hayatta tutmaya çalıştık. Elimden geldiğince ben ve oğlum kazazadeleri de çıkarmaya çalıştık. Üç gün sonra bize yardımlar geldi. O da e, tabii ki yolların kapalı oluşundan dolayı hiçbir şekilde bize e, ulaşılamadı. O da normal bir şeydir. Yani böyle bir doğal felaketin bir tür e, Türkiye Cumhuriyeti içerisinde ilk defa öyle büyük bir afet yaşanıyor. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Nasıl kalktığımızı, ne yapacağımızı bilemedik. Ama çünkü biz daha böyle bir şey yaşamadık. Ben elli dokuz yaşındayım. Daha böyle hiçbir şey yaşadığımı hatırlamıyorum. E, nice e, şeyler gitti. Anneler, babalar evlatsız, e, şey çocuklar anne babasız kalanlar çok oldu. Allah kimseye yaşatmasın, düşmanıma dahi yaşatmasın bunu.
Çok mutluyum ve de arkadaşımla oynuyorum. Ve